organ makam merci veya kişi yargı yetkisinin kullanılmasında mahkemelere emir ve talimat veremez. Genelge görendiremez, tavsiye ve terkinde bulunamaz. Kural bu. Hepimiz bunu biliyoruz. Ama bir şey daha görüyoruz. Bu kürsüler sanki mahkeme salonu Türkiye'de suçları soruşturmakla görevli Cumhuriyet Savcıları suçlu, haklarında herhangi bir iddia bulunan ve soruşturmaya konu olunan kişilerin hepsi savcılar tarafından zorla suçlanan insanlar. Burada bir yargılama ve mahkumiyet yapılıyor. Bu kişilerin haklarına saygısızlıktır. Doğru bir şey değildir. Cumhuriyet savcıları veya bir başkaları hem soruşturulanlar için hem de soruşturanlar için hem de yargılayanlar için yanlış bir yaklaşımdır. Bu doğru bir şey değil. Buralar kürsü değil. Bu savunmalar bu kürsüde değil mahkeme salonlarında yapılırsa yerini bulur, daha doğru olur diye düşünüyorum. Bir başka şey, bir başka şey Fethullah Gülen bu ülkenin yetiştirdiği değerli bir kıymettir seversiniz sevmezsiniz. Ama değerli bir insandır, bilge bir insandır. Bu ülkenin milli ve manevi değerlerine bağlı nesillerin yetişmesi için hizmetini yapıyor. Her şeyi de açık. Devletin denetimi